Tarihin başlangıç noktası Şanlıurfa'dan sevgiler, saygılar, selamlar. Şanlıurfa'da Babiller, Süryaniler, Sümerler, Hititler, Persler, Asurlar, Makedonlar, Hurriler, Heleller, Aramiler, Bizanslar, Romalılar, Selçuklular, Osmanlılar yaşamış. Şanlıurfa ilk Araç adını almıştır. Erik, Orha, Urhay, Edessa, Kaliruha, Elruha, Reha bugün günümüzde Şanlıurfa adını almıştır. Şanlıurfa iki yüz doksan dokuzda Mısır'a bağlanmıştır. Şanlıurfa bin beş yüz on yedide Osmanlı Devleti'ne katılmıştır. Şanlıurfa bin sekiz yüz altmış altıda Halep iline bağlanmıştır. Şanlıurfa bin dokuz yüz on dokuzda önce Fransız sonra İngilizlerin işgaline uğramıştır. on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide Şanlıurfa halkı tarafından işgalden kurtarılmıştır. Şanlıurfa medeniyetlerin yuvası, medeniyetlerin atası olmuştur. Şanlıurfa zengin mutfak kültürüyle dünya turizmini ağırlıyor, ağırlamaya devam ediyor.